Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars'ta hücum gireceğiz tek kişilik. Bu arada MVP falan aldım. Yeni hesaba geçtim. Adımı değiştirdim. YouTuber ursq yaptım. MVP falan aldım işte. Her neyse. Videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar gene şey bulmaya çalışıyorum. Yani hücumda tek kişilikte artık craftrise eskisi gibi olmadığı için girmiyorlar. İki kişilikte çok da yani. Benim de arkadaşım olmadığı için. Aktif şu an. Maalesef iki kişiye giremiyorum. Bekliyorum yani. Her neyse girdiler. Bir kişi kaldı son. Normalde buraları kesecektim. Bayağıdır da bekliyorum aslında da. Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum. Hesap değiştirdim. MVP falan aldım. Daha çok tanınmak için falan yaptım. Abone falan kasarız belki diye. Arkadaşlar videolarım keşfete mi düşmüyor? Ben anlamadım da. Her neyse. Arkadaşlar videolarım herhalde keşfete falan düşmüyor. 20 falan izleniyor. Düşüyorsa da beğeniyor yani zaten. Her neyse ben burayı keseyim bir kişi gelene kadar. Kesti aldıktı. Buraları kestim zaten büyük ihtimalle. Maça başlayalım. Videoya 1K like. 1K like değil de yani bir 10-20 gelse gene çok iyi. Ne bileyim, her neyse böyle yanılıp hızlıca rushlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar değişik bir şey girelim dedim. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Şöyle. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ananı gördüm. Ah be. Alamadık her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir şöyle TNT alalım. Bir düzgün yol yapak ya. Arkadaşlar bu arada yeni mouse'umu aldım artık. Onu söyleyeyim. Şöyle bir düzgün yapalım. Lan bas. Şöyle hızlıca yukarıdan. Şöyle, şöyle. Heh, tamam. Ananı ben de düştüm. Ya oğlum ya. Uf. Alamadık. Set çekelim be. Biz de. Şöyle hızlıca gidelim. Şöyle. Burayı düşüyorduk. Hızlı yol olmasaydı büyük ihtimalle El Fatiha.
Tahta kılıcımız var. Rekt attık. Tahta demir kılıcımız olsaydı alırdık. Şimdi aldık. Biz de bu el. Bunu böyle kolayca aldık. Şöyle bir sürü TNT alalım diyecektim. 6 tane geldi. Hani geri neyi? Kötü mü? Allah'ım. Şimdi şöyle kısa yol aktif. Yeşil orada. Biz direkt böyle gidelim. Adam bize yol yapmış zaten. Şöyle hızlıca. Şöyle. Arkadaşlar bu arada artık shorts videoları da paylaşıyorum. Onu söyleyeyim. Kapandı. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle gidelim. Alalım gelmişken ya ne olacak? Lane yazdı. Yeşil nerede? Yeşil orada. Hayır ya, bug'a girme. Şöyle yapalım. Ölme. Canı az kaldı büyük ihtimalle. Yatağını kırdık olsun. Şöyle hızlıca şöyle yapalım. Alalım şunları şöyle. Arkadaşlar hızlıca oraya uçabilir miyiz?
Tabii efendim.
Deneyeyim mi? Ah be, ucundan kaçırdık. Şöyle yazalım. Şöyle. Kapalımış. Aç şunu. Arkadaşlar bu arada açmayı bilmeyenler için shift sol tık. Gene aynı şekilde kapanıyor. Onu söyleyeyim öncelikle. Şöyle hızlı. Arkadaşlar hücum gireceğiniz bu arada. Örtüyor gibi şey yapmayayım da bilmeyenler vardı belki. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu videoyu ilk izleyenler için öbür videolarımı izlerseniz yani güzel videolar, kaliteli videolar. Sadece izlenmiyor. Yani izlenmesine bakıp direkt geçmeyin. Aha! Düştü sandım lan. Aha yaptım bir de ama.
Bir şeyim yok ki. Ben kaçmam lazım bundan. Hayır, benim beni kıracak. Yapma. Her neyse, biz de şeye sarıldılar. Maviye. Mavi orada. Abi şöyle gidelim. Oy, mavinin yatağa gitti. Bir benim yatağım var. Benim de yatağım da gidecek şimdi. Büyük ihtimalle üçüncü olacağız ya da ikinci. Birinci hiç içimden ümit yok arkadaşlar. Çünkü tahta kılıcım var. Adamlar elmas set, elmas şey. Gel. Gel kankam gel. Şöyle hızlıca çıkalım. Bloğum yok. Bunu kullanmam lazım. İyi kullanmam lazım. Şöyle kırayım. Zaten şey.
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Gelsene, gel gel. Şöyle. Yere atalım. Ben de bilerek atladım arkadaşlar. Yemin ediyorum ki. O benim yatağı kıracak çünkü. Ortalıkta yok lan. Allah çarpsın ki bilerek atladım. Ben niye böyle Allah çarpsın dedim ya. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar video kısa olursa eğer dakikasına falan bakarım. Ona göre şey yaparım. Şöyle gidelim. Oy tamam. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Görüşürüz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.